Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Bir fonksiyonun içerisinde parametreleri nasıl alıyoruz? <clears throat> Bu parametrelerin içerisinde gerçekten bir türü nasıl çıkarıyoruz? Başka bir türe nasıl cast ediyoruz? Yani dönüştürüyoruz. Aslında bunları gördük. Şimdi bakın, bu derste ben size ne yapacağım biliyor musunuz? Aslında şunu yapacağım. Şu basic type structure'larla alakalı bu ilk verilen standart tür olarak geçen aslında ifadelerin hepsini gideceğim. Şöyle bir extension'da extension main nokta py yazıyorum bakın. Burada gerçekleştireceğim. Bunu neden yapacağım? Çünkü çok bilgi kirliliği var arkadaşlar her yerde. Bunların sebebini de birazdan açıklayacağım size. Şöyle gelip yorum satırımızı da atalım. Çünkü bakın bunları siz direkt hazır olarak kullanabilirsiniz. Python'da arkadaşlar kütüphane desteği çok olduğu için basic type extension yapıyorum. Siz bunların uygulamasını yapmak istediğinizde aslında bakın kodları hep hazır bir yerden alıp kullanıyorsunuz. Halbuki arkadaşlar bakın, Python dilini anlamak için neyi anlamanız lazım biliyor musunuz? Normal derleyiciye sahip bir dili anlamanız lazım ki bunların class'larını ya da içindeki implementasyonlarını aslında düzgün bir şekilde yapabilin. Ben sadece bugün size bu list'in, tuple'ın, dictionary'nin ne olduğunu aslında çok basit örneklerle göstereceğim. Ama daha sonra biz burada class'lara geçtiğimizde, class'ları anladığımızda bunların yapılarını daha detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ama siz bunları kullanmak istiyorsanız bakın ne yapacağım ben? Bunların örneklerini yapacağım ki bunların içerisindeki mekanizmalardan biraz bahsedeceğim ki başka bir dille karşılaştırdığımızda bunların gerçekten kütüphanelerinin ne olduğu ya da bu türlerin ne olduğu ortaya çıksın. Çünkü bakın tekrardan söylüyorum. Python'ı düzgün bir şekilde anlayıp burada bilgi üretecek bir kod yazabilmeniz için arkadaşlar bunların detaylarını bilmeniz gerekiyor. Adamlar zaten bunu yapıyorlar. Bu kütüphaneyi hazırlayan adam bunun altındaki mekanizmayı çok iyi biliyor. Çok iyi bildiği için aslında size bunları yazabiliyor. O yüzden bakın biz de ne yapacağız? Bu dersin içeriğinde bunların temel yapılarını düzgün öğreneceğiz ki bunları istediğimiz şekilde implemente edebilelim. Şimdi bakın. Normalde ben şöyle geliyorum. Bir x bir yazayım şuraya. Şöyle. x birin içerisine bakın. İlk ne yapacağım? Python number. <clears throat> Şu number'ları göstereceğim. Şimdi bakın. Bu Python number dediğimiz şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? A eşittir beş ya da C eşittir B eşittir üç nokta iki gibi ifadelerin aslında sonuçlarından üretilen değerler. Çünkü bakın biz bir önceki derste ne yaptık? Print de type'ını alıyorum bakın A'nın ve aynı şekilde bakın print de type B'sini alıyorum bakın buraya ve çalıştırdığımda aslında arkadaşlar burada neyi görüyorum? Class int ve class float'ı burada detaylı bir şekilde görebiliyorum. Sizin atayabileceğiniz her türün içerisinde aslında bunlar var arkadaşlar. Ve toplam olarak bakın Python number'ın içerisinde bizim temel dört tane türümüz var. Integer, long, float bir de complex. Aslında arkadaşlar bakın bunların hepsi bir sınıf. Class.
Neden böyle söylüyorum? Aslında şundan dolayı. Bakın biz buraya bir integer atadığımızda bu dil polimorfik olduğu için, yani aslında türetmeye de uygun olduğu için ne yapıyor biliyor musunuz? Bunların hepsini gidip bir class'ın veya bir sınıfın içerisinde değerlendirip bunu yapıyor. Bunun aynı örneği nerede var arkadaşlar? Bakın C Sharp tamamen böyle çalışan bir dil. C plus plus veya C böyle çalışmıyor ama C Sharp eğer uygularsanız o da yorumlamaya tabi tutulan bir dil. Bu yorumlayıcıların içerisinde aslında bu mekanizmanın kullanıldığını detaylı bir şekilde görebilirsiniz. İkinci olarak bakın biz buraya geldiğimizde bunların hepsini bakın ne olarak yaratıyoruz? Şöyle geliyorum. Dinamik olarak yaratıyoruz arkadaşlar. Dinamik olarak yaratmak burada ne demek? Aslında şu demek bakın. A'yı ben burada beş olarak yazmaya ya da B'yi beş olarak yazdığımda ben bunu çalıştırmaya çalıştığımda bunu direkt okuyor, yorumluyor. Yorumladıktan sonra dinamik olarak bu türü yaratıp o anda C P U'ya veriyor. C P U bu işlemi yapıp ne yapıyor? Geriye bize sonuçları veriyor ve programın içerisinden kaldırıyor. O yüzden bakın bu dinamik türlerin hepsini bakın biz C veya C plus plus'ta yarattığımızda geri vermek zorunda olduğumuz için, yani memory allocation, yani aslında hafızadan bir yer aldığımız için <clears throat> bunların hepsini geri vermemiz gerekiyor. O yüzden bakın ben buraya geliyorum. Del diye benim bir operatörüm var burada. Bu operatör ne işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Direkt A'yı ve B'yi siz burada detaylı bir şekilde silebiliyorsunuz. Bakın şimdi tekrardan ben bu kodu yazıyorum. Burada x birimin içerisinde şöyle Python number'ı da şöyle alayım. Yukarıya koyayım, aslında daha iyi olur. Şöyle. Hı. X birimin içerisinde ben bunu yazdığımda bakın bunu tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın int float değerini bakın burada yazıyor. Bakın dikkat edin, yazıyor ama yazdıktan sonra bakın ne diyor burada? A is not defined diyor. Şimdi bizim burada görmemiz gereken önemli kısım ne aslında biliyor musunuz arkadaşlar? O da şu. Şöyle bir şey yapayım. Tekrardan çalıştırıyorum bakın bunu terminalin içerisinde. Bakın class int float'ı burada çalıştırdı ama aşağıya geçtiğinde bakın A ve B silindiği için, yani deletion is applied diyorum bakın buraya. Bu işlem yapıldığı için bunu çalıştırmadı. Şimdi standart bir C veya C plus plus dilinde, hatta ve hatta C Sharp dilinde bakın biz bunu çalıştırdığımızda bu del operatörü burada olduğunda A ve B bunun hata vermesi gerekirdi. Çünkü statik olarak bizim bunu vermemiz gerekiyor zaten derleyiciye. Yani adam burada sorar derdi ki ya bu type A type B'yi yazdırıyorsun ama bak sen burada delete etmişsin derdi. Ama bu dilin içinde her şey dinamik olduğu için arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Bakın ilk iki değeri yine çalıştırabiliyoruz. Çünkü o anda çalışıyor. Zaten yorumlama mekanizmasının temel amacı bu arkadaşlar. Bu yüzden biz A'yı ve B'yi burada atadığımızda bakın dikkat edin. Dinamik olarak şuraya kadar gelen bütün kodu zaten yine çalıştırıyoruz. Çünkü delete tamamen semantikle alakalı. Mantık hatası yani bu.
Sentaks hatası değil. Bakın bunu nasıl anlatabilirim? Şurada şunu yorum satırına alayım. Şuraya geleyim. Mesela D yazayım. A, B yazayım. Bakın. Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın şu anda bir sonuç ürettim burada. Hayır, üretmedi. Neden? Çünkü invalid syntax dedi bakın. Neden? Çünkü bakın burada bir sentaks hatası var. Adam diyor ki ya bak diyor, sen diyor buraya yazdın zaten kural yanlış diyor. Kural yanlış olduğu için ben bunu yaptığımda gerçekten runtime'da aslında ben bunu zaten diyor yorumlayamıyorum diyor. Bu kodun hepsini. O yüzden bakın yorumlayıcı ne yapıyor biliyor musunuz? Şurada yukarıdan başlıyor, aşağıya kadar gidiyor. Buradaki bütün kodlara bakıyor. <clears throat> Sentaks olarak doğru mu? Sentaks olarak doğru olsa bile bakın şurada del'i siliyorum. Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın şu ilk ikisini yazdırıyor ama üç ve dörtteki ifadelerin hiçbirini yazdırmıyor arkadaşlar. İkinci konu, biz burada geldik del A B yaptık değil mi? <clears throat> A eşittir üç, B eşittir dört yazdım bakın buraya. Bakın tekrardan. Tekrar çalıştırıyorum. Bakın bu sefer ne yaptı? Bütün kodu çalıştırdı. Şimdi bakın A'yı ve B'yi ben burada tekrardan çalıştırma, yaratmaya çalıştığımda bakın del A B ifadesi burada çalıştığı için bakın bu yorumlayıcı aslında bunu ne yapıyor? Hata olarak görmüyor arkadaşlar. Bu da bize niye anlatıyor? Bakın del A B yaptıktan sonra ben A'yı ve B'yi tekrardan tanımlayabiliyorum. O zaman bakın şöyle geliyorum. Şunu bir alayım şurada. Şöyle hepsini bir yorum satırına alalım. Şöyle kopyalayalım. Eksikimizi yazalım buraya. Peki. Madem bunlar çalışıyor. Şöyle A'yı ve B'yi burada ben bu şekilde bırakayım bakın. Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda arkadaşlar bakın int, float, int, int değerlerini burada yazdım. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam bakın burada A is defined olmuş. Aynı isimle B defined olmuş. Ama A'yı ve B'yi ben burada çalıştırdığımda bakın normal standart dillerde bunun hata vermesi gerekirken burada vermiyor arkadaşlar. Yani A'yı ben burada tanımladım. A diye bir değişken var. B'de de bir değişken var. E o zaman burada A eşittir üç, B eşittir dördü aslında yapmaması lazım. Neden? Çünkü aslında ben bunu eğer tanımladıysam burada, tanımladıktan sonra aslında A'yı ve B'ye benim burada aslında ne yapmam gerekiyor? Aslında tekrardan bir değer atayamamam gerekiyor. Halbuki arkadaşlar burada durum bu şekilde değil. Bakın Python'da type diye bir şey yok arkadaşlar. Does not exist diyorum. Bu ne demek? Şimdi bakın siz bu kodun aynısını gidin ne yapın biliyor musunuz? Şöyle gidelim hatta şuraya bir tane main nokta C P P açalım. Bakın şimdi. Include iostream yazıyorum buraya. Using namespace yazıyorum.
Ve std'mi koyuyorum buraya. Bunların hiçbirini anlamak zorunda değilsiniz. Standart bir derleyiciye sahip dille aslında farkını anlatacağım bakın. Int a eşittir iki, int a eşittir dört yazıyorum bakın burada. Şimdi bakın ben bunu çalıştırıyorum. Şöyle derliyorum. Bakın bunların hiçbirini anlamak zorunda değilsiniz. Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın burada problemde ne diyor biliyor musunuz main C P P'nin içerisinde? Redeclaration of int a diyor bakın burada. Yani benim C'deki dilimin içerisinde bakın zaten buna izin vermiyor bu adam. Ama arkadaşlar bakın Python'da biz ne yapabiliyoruz? A eşittir üç, B eşittir dört diyebiliyoruz. Çünkü bakın bu bunu burada yarattıktan sonra bunların hepsini tekrardan atıyormuş gibi görünüyor. Eğer ki bakın arkadaşlar buraya ben del A ve B yazarsam bu sefer ne yapıyor biliyor musunuz? Redeclaration burada yapmıyor bakın bu. Bu ne yapıyor? Şöyle durun. Ee, bir clear all diyelim. Şunun içerisinde. Hmm, şu main C P P'deyiz tabi daha. Çünkü derleyiciyi oraya aldı. Hatta şöyle don't save diyelim. Şunu silmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şu anda şeyi Python koduna geçmedi derleyicisinde. Hı. Şimdi bakın bunu tekrardan çalıştırıyorum. Bakın burada A'yı ve B'yi tekrardan yaratıyor arkadaşlar. Hiçbir şey olmamış gibi. Bunun sonucu ne biliyorsunuz? Biz burada dinamik olarak nesneleri ürettiğimiz için aslında bu dinamik nesnelerin içerisinde bunları detaylı bir şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bu x ikimizdi. Şöyle yeri geldikçe ben size bunların hepsini tek tek tartışacağım zaten burada. Şimdi eksi üçe geçiyorum bakın. Şuraya da yorum satırını alalım bir. Şöyle şunları silelim. Bakın şimdi number türünde aslında bizim neyimiz var? Long'umuz da var dedik. L ifadesini ben buraya yazarsam. Bakın bunu tekrardan çalıştırıyorum burada. Type A, type B'yi. Bakın L ifadesini ben buraya yazdığımda bu benim için çalıştı mı? Çalışmadı. Çünkü bakın buradaki sentaks aslında bu uymadı arkadaşlar. Şimdi bakın biz bunu, bunu uyduramadık ama bunun değerini çok şöyle büyük yapıyorum. Ve çalıştırıyorum. Bakın integer oldu. Biraz daha büyütüyorum bunun değerini. Yine integer oldu. Bakın birazcık daha büyütüyorum bunun değerini. Yine integer oldu. Bakın biraz daha büyütüyorum. Yine integer. Tekrardan şöyle sıfırlarımı böyle çok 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 koyuyorum. Tekrardan integer oldu. Şimdi o zaman bakın bizim burada görmemiz gereken şey ne? Aslında buradaki bu türün içerisindeki ifade, bu a'nın tanımını aslında bizim burada değiştirebilmemiz gerekiyor. Çünkü bakın bunun hepsini integer olarak aslında buraya atayabiliyoruz. Bakın bu değer zaten integer olarak geliyor. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Aslında şundan dolayı. Bizim Python üçümüzde arkadaşlar aslında in long diye aslında bir tür kalmadı. Şöyle a is defined diyorum. Bir de buraya görüyorum. Long is no longer supported.
Şöyle by Python üç diyorum bakın burada. Neden bunu yapıyorum? Bakın dikkat edin. Type'ın içerisine gelip buraya long yazıp şu ifadeyi aldığımda normalde buna çevirmesi gerekiyordu. Ama bakın artık long'un böyle bir değeri yok arkadaşlar. O yüzden bakın buradaki ifadelerimizde bildiğimiz şeylerde aslında hepsini, integer değerlerinin hepsini atayabiliyoruz. Bunu kendi kendine aslında arkadaşlar maskeleyebiliyor. Peki ben buraya bir j koyarsam arkadaşlar bu sefer kompleks oluyor ve aşağıdaki de float değerinde kayıyor. Bu değişkenlerin hepsinin değerlerini biz bu skala ile aslında arttırabilir veya azaltabiliriz arkadaşlar. Çünkü extension'ların içerisinde eğer ki bir rakamı buraya atamak istiyorsak bakın bu rakamın içerisindeki her ifadeyi buraya koyabiliyoruz. Peki. Şimdi bakın şöyle bir C yazıyorum. C eşittir A artı B diyorum bakın. Dikkat edin. Ve buna gidiyorum. Print diyorum. Type diyorum. C. Ve tekrardan çalıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın ben buraya artı işlemini aldığımda normalde bakın B'nin türü ne burada? Float. A'nın türü complex ve gidip bunun sonucunun class'ını aslında komplekse atadı. Bu aslında arkadaşlar arkada bir mekanizma ile yapılıyor. Normalde sizin standart bir dilde ister C Sharp olsun, ister C olsun, ister C plus plus olsun, isterseniz Java olsun arkadaşlar. İki tane ayrı türü toplayamamanız gerekiyor. Ama Python'da burada bir kolaylık sağlanmış. Siz bütün türleri aslında sınıf nesnesi türünden tanımladığınız için aslında burada A artı B'yi aldığımızda C'yi de ona uygun bir şekilde sınıfın içerisinde dinamik olarak yaratıyor arkadaşlar. Bu yüzden bakın biz bunları kullanmak istediğimizde Python çok kolay bir arayüz ve software bize veriyor burada. <clears throat> O yüzden bakın bu long'u biz kullanamıyoruz çünkü artık yok. Çünkü buna ihtiyacımız yok. Ama neyi biliyoruz? Doğal türleri aslında atama yapılırken Python'da A'yı, B'yi, C'yi alıp normal matematiksel işlemlere soktuğumuzda da aslında bizim neyi bilmemiz gerekiyor? Bunların hepsinin altında bir sınıf mantığı çalışıyor. Bunları daha detaylı bir şekilde irdeleyeceğim. Daha detaylı bir şekilde de tartışacağız. Ama sadece number türü dediğimizde artık neyi anlayın? Number'da artık bakın ne var? Integer var, float var ve de complex var. Bu üçüyle aslında basitleşmiş, basitleştirilmiş bir şekilde biz bütün döngüyü implemente edip çalışabiliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste bakın ne yapacağım? Sizin stringlerle alakalı ya da S T R türüyle alakalı aslında size bilgiler vereceğim ve bunun nasıl kullanıldığına dair aslında temel nosyonu burada basit bir şekilde göstereceğim. Çünkü bunları daha sonra tartıştığımızda ki bunlarla ilgili aslında kod yazdığımızda biz bunları analiz edebilelim arkadaşlar.